Ya ben şu yeni modu açayım mı yeni modu? Ben şeyi çok beğendim bu arada.
Ya
Squat'ın yeni halini. Bak haritalar değişken gelince çok keyifli oluyor. Deneyelim bakayım ya. Ne diyor bu? Tatlı hırsızlar mı bu? Nasıl çevirdim gördünüz mü?
Hı.
Bakayım. Şimdi oyunun mantığını bilen var mı bu oyunun mantığını?
Yeni mod mu şimdi bu?
Evet.
Ben bilmiyorum.
Ya yeni modda benim videoda gördüğüm şeydi. İki takım var. Biri takımların biri görünmez oluyor. Bir şekerler mi bir şeyleri yakalamaya çalışıyor. Diğer takım da o görünmezleri sobeliyor gibi düşün. Hani ebelerse yakalarsa bir hapishaneye yolluyor onları. Koruyor onlar da şekerleri.
Yani çok anlayamadım ben bu arada. <laughs> Oyunu.
Ya şu mesela şu an görünmez olan var ya, onlar gelip şekerleri alıp kaçırıyor.
Hı hı.
İki takım var. Görünür olanlar da görünmezleri yakalamaya çalışıyor.
He, görünmezler tam görünmez mi bu arada?
Yani şu an göreceğiz. Ben de yani <laughs> benim bu kadar biliyorum.
Hmm. <laughs> Diyor ki sen diyor hırsızsın diyor bak.
Ha bak görünmeziz.
Aa evet tamam.
Şekerimiz var.
Ne yapıyoruz ben şu an?
Hareket ederken gözüküyoruz.
He, oy tam pusmalık oyun bu arada.
Ben anlamadım şimdi.
Gidip şeker çalacaksın. Gidip şeker çalacaksın.
Yakalanınca bitiyor mu acaba? Bir kere
Hapise gidiyorsun. Şuradan hapisten kurtarabiliyoruz ortadan anahtarı alırsak.
Tamam. Şekerler nerede?
Yani şeker nerede?
Beni gördüler. Bak ben buradan gelirken işte birinize düşük diğer kenardan gelip sıkıştıralım.
Ben şekerler nerede onları anlamaya çalışıyorum.
Aa, burada bir şeker var.
Noktalar, noktalar işte yuvarlaklar var. Durdukları üzerinde duruyorlar şu an. Hadi yaka bak yukarıyı şey yap.
Aa, bu bizim şekermiş.
A!
Değdi gibi ölüyorsunuz. Diğer tarafa git. Bu kim benim yanımdaki?
<clears throat>
Ben hala anlamadım bu arada. Aa gördüm, buldum abi, buldum. Tamam şu an anladım.
<clears throat> Mehmet abi sen kolla oynuyorsun değil mi?
Daha
Hayır hayır hayır.
anahtar ne işe yarıyor demiştin?
Aldım şekeri, adamdan aldım.
Anahtar bizim yuvaya götüreceksin doğduğumuz yere.
Nereye götürüyoruz bunu? Tamam.
Yakalananınız oldu mu hapse düşen? Anahtar hapsi açıyor.
Yok.
Ben hapisteyim.
Aa yuva burası. Oy. Oh oh.
Mehmet abi şimdi buradan alacağız, götüreceğiz.
<laughs>
Yuvana
Ama
Oy.
götüreceğiz.
adamlar 3 kişi bekliyor burada.
Çok güzel. Tamam.
Anahtarı bir basınsana anahtarı.
Sonra bir pusacağım şimdi ben burada.
Basıyorum ben geldim geldim. Heh, koşun siz de.
Yavaş yavaş hareket edince hiç görmüyorlar kolla oynayanlar yürüyünce.
Ha, ben yakalandım bu arada. Eneklere bir bas. Anladım şimdi.
Basıyorum.
Bas bas, aç kapıyı.
A! Basamıyorum şu an.
Açılmıyor.
Aa boşaldım, aldım şekeri aldım.
Ben de aldım.
Vallahi niye açılmıyor?
İki tane şeker, iki tane şeker, iki tane şeker.
Bir tane şekeri buraya getirdim.
İki şeker getiriyorum takım. <laughs>
Oy şekeri ben de buraya getirdim.
Takım şunları alın şunları, iki şeker.
Benim başımda beni kovalayan iki kişi var.
Lan nereye yaptınız?
Şeker nerede? Ha, şurada.
Oradalar, oradalar. Lan şunları atın lan.
Ah, biri anahtarı basın, hepimiz kaldık.
Oy. <laughs>
Aa, kazandık.
Evet, duman ettik, duman.
Helal. Hapiste kazandım, hiçbir şey anlamadım.
Duman ettik.
<chuckles>
<laughs> Az
Hırsızlar kazandı diye. Ha.
Evet, enteresan ama hızlı bitti oyun. Tamam, şey yapalım. Bunu aralara sıkıştıralım. Bir ondan bir bundan gibi ya. Ben bu arada anladım. Anladınız değil mi oyunun mantığını?
Yep.
Aynen.
Tamam. Bir normal bir bundan şeklinde devam bakayım ya. Ne oldu? Şunu alayım mı? Bunu isteyen vardı. Ya bence almayalım. İstiyorsanız alacağım 10 kupaya. Osman sende bu var değil mi bu ejderha?
A, yok. Bende bir tane robot var.
Tamam, almıyorum. Bu ne? Tamam, paramız da az, o da biriksin. Hadi bakayım devam. Abi custom gelmeyecek mi? SM'siz biri. İsimsiz biri mi acaba? Bir bakalım, düşünürüz. Açabiliriz. Bir araya patlatabiliriz. Joa 6 1. yılında. Doktor Devrim 11. ayında. Yayınlar, iyi akşamlar. Hatta al, iptal ettim ya. Şöyle yapalım abi. Şu modu bir tur daha oynayalım. Tamam mı? Bir görelim bunu.
Olur.
Sonra full custom'a dönelim ya. Doktor Devrim. Eyvallah kardeşim. Unlimited ilk ayında. Ruby 80 ilk ayında. Suat'ı kınıyoruz. Suat sabahtan beri custom olacak mı diye yazıyorlar chatte. Okumuyorsun, seni kınıyoruz diyor. Bundan önce bunu okumuş olmam güzel oldu. Erra 18. ayında. Hadi bakalım. Hazır abi. Suat abi Brofalls'ta oynasana ya diyor. Brofalls var mı sizde? Düzelttiler mi onu ya? Bir değişiklik olabilir aslında ha. Ben onu geçen kaldırdım da. Brofalls oynuyorsanız değişiklik olabilir. Bir saniye. Hemen geleceğim arkadaşlar.
<clears throat> Şimdi ötekinden olsak keşke. Ya gene hırs.
Evet.
Aynen.
Yine mi hırsızız?
Gene hırsız.
Aynen. Klavyeyle oynayanlar alta basılı tutarsanız yani yürürken görünmüyormuşsunuz.
Alta.
Şu Osman'ın dediği o altı aynen.
Alt tuş hangisi ya? Şu mu?
Aynen alta basılı tutup yürürseniz görünmezsiniz.
Aa, yavaş yavaş yürüyorsun.
Hatta onda şöyle işte mesela birimiz ikişer ikişer şey yapın.
Suat.
Evet, ben pusuda bekliyorum abi.
Ya şekerlere ikişer ikişer girin.
Bakıyorum biri geldi mi hemen çökü veriyorum.
Ah, ortaya basın, ortaya basın.
Aa, Mehmet abi.
Sık.
Mehmet abi aldılar.
Helal.
Şeker alınca Allah şuradan. Alacağım şeker bir tane.
Aa, tutma tutma.
Aldım. Nasıl alıyoruz?
Al al al, ben dikkat çektim. Sol tıka basılı tut şeydeki gibi. Al bir de sen, bir de bende, bir de bende, bir de bende.
Allah.
Koş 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 koş.
Ha, basılı tutarak götüreceğim.
Aynen.
Geliyorum.
Ah! Allah Allah.
Kaç kaç, yakalanıyorduk.
Nereye götürüyoruz bunu? Buraya herhalde.
Onu yuvaya, yumruğa oraya da atman lazım, tutmaç.
Aa, içine girmesi lazım.
Allah.
İçine girsin, içine girsin.
Burada bir şeker var, burada bir şeker var.
Aa. Ya girmedi ya.
Girmedi mi? Şeker alacağım. Bekle, şeker alacağım.
Kapıyı açın.
Aa, girdi girdi, tutmaç, şeker girdi bu arada, attığın şey.
Kapıyı açın. Kendi kendine girdi mi?
Eyvah eyvah, kapıyı açacağım, kapıyı açacağım.
Kapıyı açın. Çok Osman.
Kapıyı da tutuyor.
Aa, öyle oluyor mu? Aa, o da
Ah ulan.
Ha, bastırtmıyor.
yakalandı. Aa, herkesi buraya atarsa oyun bitiyor herhalde.
Arkadaşlar kader mahkum olduk be. Kader mahkum olduk be.
Burada iki tane şeker var. Siz kaç? Hepiniz mi öyle şeysiniz?
İçerideyiz biz.
Evet.
Tamam, ben sizi getiriyorum.
<laughs> Allah Allah.
İçerideyiz bizi çıkar. <laughs> Evet abi.
Görünmez bir şekilde yürüyorum bakalım.
Çok iyisin Mehmet abi.
Uy. Abi oraya tam tersinden gelip.
Ah be.
Aa, güzel şeyler kazandı.
<laughs>
Herkesi hapse attı.
Allah Allah. Evet evet. Yakalandık. Balına balına yendiler. Balına.
Balını. Allah, report play dedim yanlışlıkla.
<laughs>
<chuckles>
Tamam. Bir tur daha deneyelim. Ebe biz olana kadar ya. Ama ödül verdi ha. Geçemedik bir türlü.
Benim gördüğüm ebe bizdeyken acele etmememiz lazım.
Aynen öyle. Stratejik. Hatta bizim iletişim avantajımız olduğu için biz 2-2 oynamamız lazım.
Aynen. Aynı şekere bir sağdan bir soldan böyle yaklaşsan o sağını solunu tutsa da
Aynen. Bir de evet şunu söyleyeceğim abi. Mesela gittiniz aldınız ya, birisi tuttu birisi aldı. O senin dediğin gibi taktik abi. Alan kişi tek şeker almasın. Birini alıp atsın, diğerini alsın. Onun yanına gidince onu atsın. Hani iki tane ata ata iki tane götürebiliyorsunuz.
aynen, bu elinizde tuttuğunuzda anladığım kadarıyla şeker de görünmez oluyor.
Aa, onu bilmiyorum.
Bıraktığınızda görüyorlar. Yerde tekrar görüyorlar.
Onu bilmiyorum ben.
Ya elinizde şeker varken de yavaş yürüyebilirsiniz. Biraz uzaklaştıysanız.
Aa, onu bilmiyordum. O güzelmiş. Tamam, onu yaparız.
Biz gene hırsızız.
Tamam, duman edelim madem.
Tamam, 2-2 ayrılalım.
Tamam abi. Mehmet abi senle oynayalım mı?
Ha, benim yanımdaki kim?
Kim? Aa şu kim?
Olur.
Mehmet abi sen misin?
Aa, bu benim aynen sağ taraftaki.
Gel abi senle sağdan oynayalım. Abi vurunca görünür oluyorsun sanırım ya.
Evet, koştum ben, bu kovalıyordu beni.
Gördü abi seni aynen. Ben geliyorum abi.
Attım bir tane şekeri.
Sinsi sinsi geliyorum ben. Abi sen benim olduğum yerde bekle. Ben şey yapayım, sana şeker atayım yukarıdan, olur mu?
Olur olur olur. Al onu kaç, al onu kaç.
<laughs> Abi burada şeker var Mehmet abi, olduğum yerde şeker var.
Ah, beni yakaladı. Beni yakaladı ya.
Takım benim olduğum yere gelin, şeker var boşta. Hah.
Ana orta boşsa ortadan basıp geçin biriniz giderken. Ha, basıyor bizden birisi.
Dönüşten tamam.
Hadi bas. Zıpla oraya. Başarırsın onu.
Bu Tartak hiç oynamıyor ya.
E basmıyor.
Abi onun belli bir süresi var galiba.
He.
Çok güzel.
Oy oldu.
Abi buradan geliyor, buradan geliyor.
Abo. <clears throat>
Oy, burada burası savunmasız sol taraf.
<laughs> Abi tuşa basabilirsiniz. <laughs> Tuşa basarsanız iyi olur gibi. Aa tutmaç, helal tutmaç be.
Bekleme süresinde.
Evet, yürüyebiliyorsunuz şeker alıp. Daha 1,5 dakika var ya, ben yavaş yavaş getiriyorum.
Evet evet. Evet abi, garanti oynarsak alacağız. Aha, aha geldik abi.
Ben yürüyorum ya hiç göstermeden. Elimde şekerle.
Aynen öyle.
O sağ taraf şeysiz, korumasız.
Ben de geliyorum. Biz de geliyoruz bakayım.
Aynen geldi.
Bakın şimdi, bak stratejiyi izleyin şimdi.
Ha, burada şeker kalmamış.
Strateji.
Suat arkandayım.
Abi gel gel abi, atacağım. Sen aşağıda bekle abi, atacağım noktada. Hazır mısın abi?
Tamam. Evet bu. Hazırım ben. Tamam. Bir tane daha at. Kaç sen kaç. Sen kaç. Sen kaç. Seni kovalasın. Ben bunu alıp gideceğim.
Tamam abi.
Dön geri, diğerini de al.
<laughs>
Diğeri orada. Attığın orada kenarda. Ben bunu götürüyorum yavaş yavaş. 30 saniye kaldı.
Tamam abi.
Ben koşuyorum.
Kaç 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 götür abi. Son bir tane lazım zaten.
Sonuncu ben de getiriyorum.
Attım.
<laughs>
Oy. Helal takım.
Hırsızlar güçlü olmasının sebebi bence bizim iletişim avantajımızdan olabilir ya.
Bir de rakipte bir tane AFK vardı.
Onu diyeceğim. Bir de sayıları da eksik gibiydi. Evet ya. Bir kişi koruyordu ya. Bir işte ebe olsak anlaşılacak. Bak ikinci oyunda bize oynatmadılar. İkinci oyunda güzel oynadı hainler. Hainler. <laughs> Hain.
<chuckles>
Gomprea bu ayki TRT payı diyor 11. ayında. Eyvallah eyvallah kardeşim.
Ve bu modda çok hızlı mı level atlanıyor? Bana mı öyle geliyor? Hızlı hızlı.
Tam level kasmalık şey gibi ha. İşte çok dikkat etmedim.
O şey var ya, modun bir tane, Battle Pass'i var.
Görelim.
O doluyor.
Evet. 1000 şekerde bu robotu mu alacağız? Aa aynen 800 şekerde bu robotu alacağız.
Kaç şeker olduğunu nereden görüyorsun şu an?
Yukarıdan tuşa bastım. Etkinlik başlığı var.
2.
Ha, tıklayınca.
sıradakine gel, orada yazıyor.
Hmm.
Robot fena değil, tatlıymış. Brank Fox ilk ayında. Hoş geldin kardeşim. Hazır abi. Alt tuşunu kullanınca görünmez oluyorum. Evet onu çözdük ya. Kullandık da ya. İnşallah yarın okullar tatil olur. Çok soğuk Hatay.
<laughs>
Orada da sık sık yapıyorlar mı böyle tatil soğuduğunda ya? Hadi ya. Hadi şey yapalım da biz. Koruyan taraf olalım da bitirelim ya. Allah Allah.
Allah Allah.
<laughs>
Nasıl bir şey ya?
Niye böyle ya? Yoksa karşı taraftakiler bot mu? Bilgisayar. <laughs>
Biz kandırılıyor muyuz?
<chuckles>
Tamam. Şimdi abi bak. Bakın şimdi. Bak şimdi burayı döndüm. Döner dönmez burada durdum. Lan ne, beni niye tutuyorsun bizim takımda?
A, burada boş burası, burayı tutmuyorlar.
Ya. Aa bunlar biraz sıkıntılı oynuyor, haberiniz olsun.
Bir kişiyi yakaladı.
Vallahi biz aldık buradan. Götürüyoruz.
Tamam.
Sağdan 3 tane.
Bak işte akıl oyununa bak işte.
Mehmet abi kaç!
Bak akıl oyunu geliyor.
Ben buraya bir tane şeker attım.
Gördünüz mü? Nasıl?
Osman o şekeri alabilirsin.
<laughs> Abi tuşa bassanız iyi olur bu arada biri.
Aa, bunlar full defansif oynuyor.
Biri tuşa bassa iyi olur.
Ah ben de yakalandım. Tuşa basmanız lazım, hepimiz içerideyiz.
Attım bir tane. Allah ben gidiyorum tuşa.
Oy hepimiz şey olduk.
Helal.
Bravo bravo tuşa basan. Ya Timsah.
Ya sarı kendi basmış.
Maestro.
Tuşa var ya, sarı basmış.
Lan ne oldu? Hayda.
Koş koş, arkadan geliyorlar, koş.
Bizim timsah bizim takımda beni tutuyor ya. <laughs> Tamam.
A!
Ah be Osman hoş geldin kardeşim.
Allah Allah! Ne oluyor böyle burada?
Aldım aldım, görünmezim şu an.
Hayda ben de geldim.
<clears throat> Bravo takım. Helal.
Elimdekini bırakınca sizi şey yapacağım.
Evet.
Kaldıracağım. Kaldıracağım da ya.
Aa çok iyi. Devam devam. Osman gel kardeşim. Sağdan bir takım oyunu yapalım.
Ya ben bir şey söyleyeyim mi? Sarı açıyor. Sarı bilmiyor.
Şimdi burada ben atacağım Osman.
Direkt yakaladı. Nasıl bilmiyor ya?
Orada bekle, atacağım.
Bir tanesi açıyor sürekli abi.
Aldım bir tane götürüyorum.
Ben de aldım, göçüyor.
O sarı atıyor.
<coughs>
Şu sarı hiç bilmiyor.
Aa, şeker attım, şeker attım oraya şeker attım.
A!
Şeyler daha hızlı sanki bu arada ya. Savunan taraf.
Tutmaç tuşa bassana tutmaç.
Yetişiyorlar.
A, geliyor peşinde tutmaç kaç.
Bak şu sarı atıyor. Sarı bilmiyor.
Ama
Biz de atacağız sanıyor. <laughs> Atıyorlar.
bak döndüm. Hop durdum bak şimdi bak.
Tamam ya
40 saniye.
Burayı döndüm.
sarılar bitecek.
Bak şimdi döndüm.
İki tane daha koyduk bitti.
Durdum. <laughs> Evet. Çıkarın beni buradan.
Temiz.
Güzel güzel taşıdık. Hadi custom'a geçelim ya. Bunun geleceği yok ya.
Aynen.
Ya o kendi arkadaşlarını da trollüyor olabilir.
Aynen sarı attı ya çoğunu.
Yani evet, hoş bir oyun değildi ya.